Hepinize merhaba, hepinize merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dictators bilmem ne arkadaşlar, no peace, çok uzun bir adı var. Onu oynayacağız arkadaşlar, başlık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim şu an önceki oyuna devam ettiği yeni oyuna başlayacağım arkadaşlar. Önceki oyunum benim çok güzel. Yeni oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Önce kaydedilmiş oyunu siliyoruz hemen. Evet diyoruz. Ülkenizi seçin diyor arkadaşlar. Hemen Türkiye'yi seçelim. Hemen. Türkiye. Türkiye nerede? Aha gördüm. Türkiye arkadaşlar burada. Başlat diyorum. Türkiye kırmızı da arkadaşlar. Kırmızı yapacağım. Bölgemizi. Başka kırmızı yok değil mi? Yok, doğru. Arkadaşlar bu bölüm en az yani haritaları işgal edene kadar oyunun ben mantığını biliyorum, siz bilmiyorsunuzdur, anlatacağım. Kaç bölüm oldu yani arkadaşlar, final bölümüne kadar gidecek bu. Güncelleme gelirse izleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ilk önce üretim Türkiye arkadaşlar. Gömlek fabrika, fabrikası açıyoruz. İşte paramız birikiyor. Altyapıyı geliştir, teknolojiyi geliştir, vergiyi arttır diyoruz. Arkadaşlar böyle şimdi gördüğünüz gibi uçaklar geçmektedir. Onların üstüne tıkladıkça işte onlar düştükçe para veriyor. Ve haritamızdaki, coğrafya haritamızdaki şeyler arkadaşlar keşfedeceğiz. Keşfediyoruz. Mesela Rusya. Buraya keşif ekibi gönder. Evet diyorum. Böyle tüm dünyayı keşfedeceğiz. Dilerseniz keşfedelim. Evet diyorum. Evet. Evet. Böyle böyle yapacağız. iki yüz T L'miz oldu. Askeriyeye gidip arkadaşlar tam tamına iki yüz tane asker satın aldım şu anda. Birazcık piyade silahı ama mermimiz yok. Onları da alacağız arkadaşlar. Böyle böyle para kazanıyoruz. Benim bir tane taktiğim var. Oyunda da taktiği verecektir. Yeni Zelanda arkadaşlar buğdaylar on T L, İspanya'da yüz T L. Arkadaşlar buradan buğdayları iki yüz tane alıp İspanya, İspanya'ya sattığımız zaman arkadaşlar bak böyle koleje gönderiyoruz. Sattığımız zaman arkadaşlar elimize on yedi bin T L'ye yakın para geliyor. Hatta şuraya arkadaşlar gemi ekibimiz var, kargocu. Ticaret ekibi, onları gönderiyoruz. Bakalım şu anda buğday kaç T L? Buğday yok burada o zaman. Oyun bize oyun açıklarını söyleyecektir. Hemen buradan abi paramız biriksin. Biz biraz keşif ekibi yapalım. Arkadaşlar bunu yapa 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 para para yapacağız. Strateji arkadaşlar ülkeye saldırabiliyoruz. Sol üstteki şuraya tıkladınca da arkadaşlar yakınlaşıyor. Ama askerlerine göre üstten tıkladık arkadaşlar. Ordu gücü kırk iki. Donanma sıfır, hava kuvveti sıfır Suriye mesela. Böyle böyle görme ihtimalimiz vardır. Ben dünyayı keşfedeceğim abi. Uçağı durduralım. Cezayir. Arkadaşlar yapacağımız mantık şudur abi. Benim bulduğum. Arkadaşlar onun bakın bize bir açık verecektir. Diktatör tavsiye zayıf askerler. Arkadaşlar hemen askerlerimizi tavsiye edip azıcık gemi yapıp zayıf ülkelerine, mesela Afrika ülkelerine tek tek saldıracağız yani. Tüm dünyayı arkadaşlar böyle Fethettikten sonra bölümümüz bitecektir. Eğlenmezseniz bu böl- bu seriyi yok edebilirim. Tabii kaç gündür oyun arıyorum. Strateji oyunlarını arkadaşlar ben çok seviyorum. Bu video en az on dakika olacaktır. Arkadaşlar bu arada madalyaya yetişelim lütfen. O çocuk bizden daha fazla hak ediyor ama artık yetişiriz bir yani, değil mi? yüz dokuz abone olduk. Monster Legacy kutu açılımı yapamıyorum. Neden derseniz arkadaşlar. Artı kutularım birikmedi. Neden derseniz oyuna giriş yapamıyorum hesaplarıma. Hesaplarıma değil de oyuna giriş yapamıyorum. Bu yüzden başka bir oyunlarda kutu açılımı gelecektir diyebilirim. Çok güzel para. Hop. Allah bismillah. Afrika'da şuradan başka bir yer kalmadı. Arkadaşlar burada Afrika askeri üslerimiz falan da var. Söyleyebilirim. Gerçekçi tamamen. Ama bir tek Katar'da olanı göstermemişler nedense. Bakın burası Katar. Bizim Katar'da askeri üssümüz vardır arkadaşlar. Benim coğrafyam azıcık da olsa iyi. Coğrafya dersi görmememe rağmen. Bu arada amin herkes. Arkadaşlar bu arada sokağa çıkmayalım. Koronavirüs nedeniyle. Nasıl, nasıl da koronavirüsle şey yapıyorum ya. Hindistan. Arkadaşlar atom bombası bir ülke atmak için ilk önce on tane yani ülkeyi sömürge yapacağız. Ya da fethedeceğiz. Ondan sonra on iki öyle bir şey arkadaşlar. Yani bir tane ülkeyi falan yok edebiliriz. Küçük ülkelere yani mesela Hindistan'ı falan atom bombası atacağımız yok edebiliriz. Sonra arkadaşlar oraya asker çıkartmazsanız mesela işte ben bundan önceki şeyde Yunanistan'a yapmıştım. Yunanistan'a çok yani normal asker koymamıştım. Sıfır asker var diye ayaklandı şerefsizler arkadaşlar ve ülkelerini geri aldılar sömürge halinden. Bunlar olabilen şeyler. Gerçekte de olur zaten. Oyun çok gerçekçi olmasını işte bak bunları seviyorum. Şimdi burada gel abi. Diyeceksin sabaha kadar böyle şey mi yapacağız? Hatta ben hemen fethedeyim abi. Bulayım. Arkadaşlar şu an tüm ama tüm dünyayı keşfettim. Şöyle özleyeyim. beş dakika alıyor. iki bin T L'miz oldu arkadaşlar. Askerimize gelelim. Sınırsız şu alalım abi. iki yüz tane. Silahlar alalım hemen. Hemen arkadaşlar zırh, yani zırhlı araçlar alalım. Ben bir yere saldıracağım. Mesela şerefsiz Ermenistan'a saldıralım. Hemen saldırı yapalım. Arkadaşlar gemiyle her tarafa gitmek zorundasınız. Gemiyi arkadaşlar yükseltin. Ben yükseltmedim. Bombalama yapıyor mesela Gürcistan'a falan. Hemen şu Ermenistan'a almak için. Azerbaycan çok önemlidir gerçekten. Azerbaycan'a saldıracağım arkadaşlar. Saldırma diyeceksiniz. Zorunluyum saldırmakta. Oyun bu çünkü.
Abi Ermenistan arkadaşlar böyle şeyler açtıkta para daha hızlı gelmektedir. Abi Gürcistan gir. Şimdi bunların da müttefiği Rusya. Rusya bize her an savaş açabilir. Bu sıçarız. Bizim arkamızda NATO birliği vardır. Bakalım diyor ki bu ülkenin pazarlarına indirim. En, Endonezya. Endonezya'da bu pazar indirim. Çay bu maliyeti on T L. Bir dakika. Bir dakika abi. Bakın diyor arkadaşlar. yüz altın onları Hindistan. Arkadaşlar Endonezya'dan çayları on T L'ye alıp Hindistan'ı yüz T L'ye satıyorsun. Bak çok güzel ticaret oluyor diyor oyun bana. Endonezya değil mi? Aynen. Hindistan nerede? Hindistan şurada. Ha tüm dünya keşfetmemişim. Burada varmış. Buraya gitsin lütfen. Abi çay gerçekten on T L mi? Evet. Arkadaşlar böyle neredesin? Bulan her şeyi satın alın diyor arkadaşlar. Buna tıklayınca arkadaşlar paranız ne kadar varsa o kadar çok. kırk dokuz tane çay aldım mesela. Alma stoğum kırk dokuzdur. iki gündür. Aklımda çok güzel bir şey var, Allah'ın adını veriyorum. Çay gitme lan. Bir dakika. Şu çaylar satınca iki bin T L yok mu? Arkadaşlar ben iki bin T L yapmam lazım ya. Evet iki bin T L bak size kargomuzu yükselteceğim abi iki bin T L'ye. iki bin T L olunca ben hemen kaydı başlatayım. Arkadaşlar vallahi iki binle uğraşamam. bin tane yüz elli dört tane aldım. Hiç uğraşamam gerçekten. altmış beş iki yüz yapayım. Ve iki yüz tane satın aldım. Hindistan demişti. Hindistan'a hemen yolculuk yapalım. Arkadaşlar şimdi on yedi bine yakın bir param olacaktır. Şimdi çay yüz T L. Hepsini sat. Abi yok böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada. Dur lan şu uçağı kaçırma. Bunlar bir kereliktir. Endonezya kıyısına. Bunlar bir kereliktir. Şöyle göstereyim size. Şanslıysan olur bak yüz T L arkadaşlar. Şanslıysan gene gider. Abi, şimdi Türkiye'ye geliyoruz. Askeri yerine. Bas amına. Bas. Bas. Yok bu fazla gider evet. Tamam bu kadar askeri yeter abi. Şimdi donanmaya geliyoruz. Bas bas bas. Bas. Tamam. Geri kalan da hava.
Havaya basıyoruz. Oh, çok güzel olduk. Şimdi abi hemen saldırı yapacağım ben. Azeri arkadaşlar bu arada Azerbaycan bizim kardeş ülkemizdir. Asla saldırmam ama zorunluyum abi. Azerbaycan izleyicilerimiz de vardır. Azerbaycan saldırmak istemezdim ama bu bir oyundur. Gerçekte asla saldırmayız Türkiye olarak. Bunu buradan açık açık söyleyeyim Azerbaycan kardeşlerimize. Yani lütfen takipten çıkmayınız. Sizi yani burada seviyorum, saygılıyorum. Ama zorunlu bir oyundur bu. Saldırmayıp da şey yapmak, müttefik olmak yoktur. Saldırmakla yani zorunluyum. Azerbaycan kardeşlerim lütfen beni anlayın. Bunu buradan söyleyeyim yani. Linç yemeyelim de. <laughs> Çok korkum bu. Linç yemek. Abi İspanyalar işte böyle abartıyorlar bazen. İspanya'nın bu kadar gücü yok. Çok abartıyorlar abi ya. Baksana. Biz gerçekten Almanya gücünü gibi bir şeyiz. Yunanistan'a bak anasını ya. Çok abartıyorlar oyunda ama. on dakika oldu abi. Ama biraz sonra bitiririm. yüz T L abi. Her şey yüz T L. Abi bir şey demek istemiyorum ya. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer videomuzda on dakikalık olacaktır. Bay bay.